Galatasaray Trendyol Süper Lig'in yirminci haftasında bugün Mondihome Kayserispor'u konuk edecek. Rams Park'ta yapılacak müsabaka saat yirmide başlayacak. Karşılaşmada hakem Atilla Karaoğlan düdük çalacak. Süper Lig'de çıktığı on dokuz müsabakada on beş galibiyet, üç beraberlik ve bir yenilgi yaşayan Galatasaray kırk sekiz puan topladı. Sarı Kırmızılılar haftaya lider Fenerbahçe'nin beş puan gerisinde bir maçı eksik şekilde ikinci sırada girdi. İki takım arasında sezonun ilk yarısında Kayseri'de oynanan maç sıfır sıfır berabere sonuçlanmıştı. Beşiktaş, Ziraat Türkiye Kupası beşinci turunda yarın Eyüpspor'u konuk edecek. Tüpraş Stadında oynanacak karşılaşma saat yirmi birde başlayacak. Tek maç eleme usulüne göre oynanacak müsabakayı kazanan takım son on altı turuna yükselecek.
Dur. Rahatlık antrenörü.
Siyah beyazlı takım on kez müzesine götürdüğü Türkiye Kupası'nda bu sezon beşinci turdan itibaren mücadele edecek. Trendyol birinci Lig ekibi Eyüpspor ise dördüncü turda Ankara Demirspor'u üç bir yenerek tur atlamıştı. Beşiktaş, yeni teknik direktörü Fernando Santos yönetiminde ikinci maçına çıkacak. Siyah beyazlılar Portekizli teknik adamla çıktığı ilk mücadelede VavaCars Fatih Karagümrük'ü üç sıfır mağlup etmişti.
Son dakika çıkış alanı.
Trendyol Süper Lig'in yirminci haftasında Gaziantep Futbol Kulübü ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Gaziantep Kalyon Stadyumunda oynanan mücadeleyi Sarı Lacivertliler bir sıfır kazandı. Üst üste üçüncü galibiyetini alan Fenerbahçe yenilmezlik serisini de dokuz maça çıkardı. Lider Fenerbahçe'ye üç puanı getiren golü altmış dördüncü dakikada Cengiz Ünder'in yerine oyuna giren İrfan Can Kahveci seksen birinci dakikada kaydetti. Öte yandan Fenerbahçe'nin yeni transferi Leonardo Bonucci sakatlık geçiren Serdar Aziz'in yerine oyuna dahil oldu. Böylelikle Bonucci ilk maçına çıkmış oldu. Lider Fenerbahçe maç sonunda elli üç puana yükselirken Gaziantep Futbol Kulübü yirmi bir puanla on beşinci sırada kaldı. Gaziantep Futbol Kulübü Türkiye Kupası'nın beşinci turunda çarşamba günü Bodrum Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Fenerbahçe de aynı gün kupada sahasında Adanaspor'u ağırlayacak. Ligin yirmi birinci haftasında ise Fenerbahçe yirmi bir Ocak Pazar günü sahasında Samsunspor'u konuk edecek. Gaziantep Futbol Kulübü de aynı gün Sivasspor deplasmanına çıkacak.
Trendyol Süper Lig ekibi Atakaş Hatayspor, Ziraat Türkiye Kupası beşinci eleme turunda yarın Trendyol birinci Lig takımı Sakaryaspor'u konuk edecek. Mersin Stadındaki müsabaka saat on yedide başlayacak. Tek maç eleme usulüne göre oynanacak maçı kazanan takım son on altı turuna yükselecek. Kupaya üçüncü eleme turunda dahil olan Hatay ekibi Sarıyer'i iki sıfır, sonraki turda da Düzcespor'u iki bir yenerek beşinci eleme turuna yükselmişti. Organizasyona dördüncü eleme turunda katılan Sakaryaspor ise Ankaraspor'u bir sıfır mağlup ederek bir üst tura adını yazdırmıştı. Yunanistan ekiplerinden Panathinaikos, Fenerbahçe'nin savunma oyuncusu Samet Akaydın'ı transfer ettiğini açıkladı. Kısa bir süre önce Panathinaikos'ta teknik direktörlük görevine Fatih Terim getirilmişti. Yunan ekibi ikinci transferini Fenerbahçe'den Samet Akaydın'ı kadrosuna katarak yaptı. Panathinaikos ara transferdeki ilk imzayı ise Köln'den Dimitrios Limnios'a attırmıştı. Fenerbahçe Samet Akaydın'ı bir sene önce Adana Demirspor'dan kadrosuna katmıştı. Akaydın, Fenerbahçe ile bu sezon ligde sadece on maça çıktı ve beş yüz altmış sekiz dakika süre aldı. Samet Akaydın ayrıca Panathinaikos tarihinin ilk Türk futbolcusu olma özelliğini de taşıyor. Basketbol Erkekler Türkiye Kupası kura çekimi gerçekleştirildi. Kura çekimi Sinan Erdem Spor Salonu'nda düzenlendi. Kupada dörtlü final heyecanı Konya'da yaşanacak.
A topunu çekmişse ev sahibi olacak. B ise eğer Anadolu Efes'in ev sahibi.
Kupaya katılmaya hak kazanan takımlar Anadolu Efes, Fenerbahçe, Beşiktaş, Karşıyaka, Petkimspor, Manisa Büyükşehir Belediye, Galatasaray ve Bahçeşehir Koleji oldu. Kura çekimi sonrası Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu açıklamalarda bulundu.
Türkiye Kupası'na hak, oynayacak hak kazanan bütün takımlarımızı hem kutlamak istiyorum hem başarılar dilemek istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi geçen sene Türkiye Kupası'nı Hatay ve çevre illerde yaşanan depremden dolayı organize edememiştik. Buradan tekrar hayatını kaybedenleri saygıyla minnetle anmak isteriz. Seyircinin bol olacağı bir organizasyon olur. Şimdiden bütün takımlarımıza başarılar diliyorum.